Ne yaptın? Çok çabaladın mı kurtulmaya çalışırken? Aslında bu bağla kaç oyunumuzu çok özleyeceğim. Yani sen öldüğünde. O minik çırpınışlarını hep gülümseyerek hatırlayacağım. Bunu tanıdın mı? Çek içine bakayım. Çek, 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 çek.
Ne yapıyorsun be? Çek şunu burnumun ucundan. Delirdin mi sen?
Senin kadar olmasa da. Gerçi Maral söz konusu olduğunda ben de hassaslaşabiliyorum.
Koray, saçmalıyorsun. Düzgün davran. Saçma sapan iş yapma.
Neden korktun ki? Sen değil miydin hayatı önemsemeyen? Hani ölüm senin için sonsuz bir mutluluktu?
Evet. Evet öyle. Ama Emre olmadan değil. Emre'yi o paçoza bırakıp hiçbir yere gitmem Koray.
Bu kararın sana bağlı olduğunu hiç sanmıyorum. Hicran ve Emre birlikte çok mutlu olacaklar. Hiç ayrılmayacaklar. Senin o kafanda kurduğun tüm güzel şeyleri Emre Hicran'la yaşayacak.
Hayır.
Evet, evet. Birlikte çok mutlu olacaklar. Ve sen burada hiçbir şey yapamadan elin kolun bağlı duracaksın. Tıpkı Maral öldüğünde benim çaresizce beklediğim gibi. Tek başına. Elinden hiçbir şey gelmeyecek. Perişan olacaksın. Aç ağzını.
Hayır. Koray bana bak. Eğer dozu tutturamazsan ölürüm, anlıyor musun? Hicran bu yüzden ölüyordu. Bırak.
Biliyorum, biliyorum. Bu oyunu sevdiğini biliyorum. O yüzden bunu seçtim. Aç hadi.
Hayır.
Aç. Aç. Bana bak. Eğer bu iş hızlıca bitsin istiyorsan silah belimde. Eğer ağzını açmak için seni ikna etmem gerekecekse kafana sıkarım daha iyi. Tercihini yap. Hı? Birazını ziyan ettin ama neyse. Bu daha ilk doz. Daha bundan çok içeceksin. Tadına alışsan iyi olur.
Allah belanı versin sen. Allah senin belanı versin Koray.
Bak şimdi ben diyorum ki böyle buralara çiçekler falan koyarız, tamam mı?
Buraya.
Aynen. Şuraya da böyle birkaç tane mumla falan süsleriz. Ha? Ne dersin?
Buraları da o zaman şey yapalım mumla.
Tamam.
Böyle bir yol yaparız.
Yaparız.
Ay yapalım.
<laughs> Çok güzel olur.
Ya Hafize içim içime sığmıyor ya. Çok heyecanlıyım. Of, çok güzel olacak değil mi her şey?
Tabii ki güzel olacak.
Tamam, tamam hadi. O zaman nereden başlıyoruz onu?
Dur dur, dur sen sakin ol. Var aklımda güzel bir şeyler.
Ya sen olmasaydın var ya ben bu işin içinden çıkamazdım çünkü heyecandan hiçbir şey hazırlayamam.
Ay Hicran sakın dayanamayıp ağzından falan kaçırayım deme ha.
Tamam tamam ben bugün hayatımın hiç önemli günü değilmiş gibi davranacağım.
Güzel. Hafize. Ne oluyor be? Ne bu telaş?
Daha ne olsun Süleyman abi. Sevenleri kavuşturuyoruz. Daha ne olsun.
Nasıl ya?
Ama tabii senden de bir ricamız var.
Ne?
Şimdi Süleyman abi bak.